Nazlı Hanım merhaba, Emrah Bey merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Sarmaşık Çiçekçilik'teyiz şu anda Ortaca bölgesinde çok da güzel rengarenk çiçeklerin olduğu, mis gibi de kokan çiçeklerin olduğu bir yerdeyiz. Biraz sonra Sarmaşık Çiçekçiliğin hikayesinden biz burayla ilgili sohbet edeceğiz ama öncelikle izleyicilerim, ben buranın kuruluş öyküsünü sizden dinletmek istiyorum Nazlı Hanım. Hem kendinizi hem de buranın öyküsünü bizlerle paylaşır mısınız? Buyurun.
Burası otuz yıllık bir müessese.
Evet.
üç yıl önce de ben çalışmaya başladım. Bize nasip oldu. Devraldık Ocak ayında.
Evet.
Şu anda biz işletiyoruz.
Ocak ayından itibaren de eşinizle beraber, Emrah Bey'le beraber işletiyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Emrah Bey, o zaman size dönelim, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, öyle. Tabii ki. Emrah Genç, bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. E, eşimin de anlattığı gibi e, burada daha önce Serap Terzioğlu isminde bir ablamız çalışıyordu. otuz yıllık, belki daha aşkın bir süre burada çiçekçilik yaptı. E, daha sonra da kendisini devretmek istediğini söyledi. E, biz de bu fikri değerlendirdik. Eşim
Çiçeğe gönül vererek buraya ben de tekrardan can verdiniz aslında.
kes,
Peki, şimdi çiçekçilikle ilgili tabii birçok şeye dikkat etmek gerekiyor.
kesinlikle.
Bunu hepimiz biliyoruz. Bitki de bir canlı olduğundan varsayılarak tabii ki elbette dikkat edilmesi gereken birçok unsur var. Sarmaşık çiçekçiliğe geldiğimizde neler var hizmetlerimizde? Birazcık açalım mı hizmetleri?
Tabii ki e, kesme çiçeklerimiz var buket için. Saksıda çiçeklerimiz var.
Hı hı.
E, araba süsleme, aranjman, gelin buketi, her türlü istenileni yapıyoruz.
Peki birçok çiçek görmemiz mümkün burada. Bunların da canlanması için birçok da tabii ki unsur var. Alan insanlara neler öneriyorsunuz buradan? Çünkü bireysel olarak evlerine de çiçek alıyor insanlar, öyle değil mi? Nasıl bakıyorsunuz çiçeklerinize burada ya da neler öneriyorsunuz evdekilere?
E, sulamasına dikkat etmeleri gerekiyor. Hava ortamı yok, çok rüzgarlı olmayacak, çok sıcak yerleri sevmiyorlar genelde.
Hı hı.
E, bakımına, hani toprağına dikkat etmeleri gerekiyor. Yani başka da yapacakları bir şey yok. Aslında çiçek bakmak çok kolay ve çok güzel bir iş.
Çoğu zaman da çürütebiliyoruz ama onlara da yazık oluyor canlıyı öldürmek adına.
Çok fazla sudan evet çürüyebilir.
Evet. Her birinin farklı özelliği var, öyle değil mi? Peki burada belli sınırlı olarak çiçekler görebilmemiz mümkün şu anda. İstenilen bir ürünü de getirmeniz mümkün olabiliyor mu burada?
Tabii ki e, evet e, temin edebiliyoruz.
Daha çok kimlere hizmet veriyorsunuz peki Emrah Bey?
Ee, biz genelde bütün çevreye hizmet vermekteyiz. Ee, çiçeğe önem veren, çiçek almayı seven insanlar e, başlıca müşterilerimiz. Tabii bunun dışında e, düğünlere çelenkler, saksı çiçekleri, e, isteme buketleri, farklı hizmetler de veriyoruz elbette.
Hı hı. Farklı hizmetler de var. Hı hı. Burada tabii ki düğün çiçek arabaları bunlar da var. Sünnet var mı peki? Neler var organizasyonlarla ilgili? Başka neler yapıyorsunuz biraz açmak adına hizmetlerinizi?
Tabii ki kesinlikle.
E, düğün öncesi düğün arabası süslemesi yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde e, gelin el buketlerimiz var. Düğün yerine, düğün yerlerine söylediğim gibi çelenk hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Gelin tacı var. E, sadece organizasyon dışında diğer kalan bütün e, hizmetleri veriyoruz.
Evlere de çiçek göndermeniz de var, öyle değil mi? Hani burada da telefonla ya da iş yerlerine e, isteme.
Tabii servisimiz var.
Peki sadece burayı arayarak mı yoksa internet üzerinden de var mı satışlarınız?
İnternet üzerinden satışlarımız var. E, bu bölgede Dalyan, Köyceğiz, Ortaca, e, Göcek e, ve Dalaman'a kadar servislerimiz var.
Hı hı. Bölgenize hakimsiniz yani.
Evet, <laughs> kesinlikle.
Hizmette sınır yok yani biraz da. Peki, başarı tesadüf değil tabii ki. Yıllardır siz bu işi zaten bilenden devralmışsınız ama tabii onun üzerine de birçok şey de koymak gerekiyor insanları memnun etmek adına. Var mı peki farklı proje ve yenilikleriniz bölgeniz adına? Çiçekçilikle ilgili.
E, Kesinlikle tabii ki şu an için planlarımız var ama dediğim gibi daha e, bir yıl oldu. E, daha yeniyiz. Sadece pro- proje aşamasındayız.
Hı hı.
Tabii yenilik e, insanlar içindir. Muhtemelen bizim de düşüncelerimiz olacak, sürprizlerimiz olacaktır.
Sürprizlerimiz var diyorsunuz. Peki birçok çiçekçi görmemiz mümkün aslında çevremizde ve çevremizde ama siz diğerlerinden ayıran özellik nedir? Neden size gelmeliler? Çiçek deyince niye akla gelmelisiniz? Farkındalığınız nedir?
Şimdi ben öncelikli olarak her zaman e, hizmet tabii ki çok önemli bir sektör ama e, güler yüz ve davranış e, zannediyorum insanların ilk tercihi. E, insanlara güler yüz ve güler yüzle davrandıktan sonra e, hizmet bir sonraki aşamada denk geliyor.
Ve tabii ki siz çiçeğe gönül vermişsiniz. Çok severek yapıyorsunuz. O da gözlerinizden çok çok belli aslında. Küçük bir bebeğinizle beraber hatta burası aile kurumu haline gelmiş. Peki son olarak da sizi destekleyen, buraya gelen müşterilerinize, sizi izleyenlere, sizden hizmet almak isteyen insanlara neler söylemek istersiniz Emrah Bey?
Tabii ki. Öncelikli olarak e, çiçek almak e, insana sevdiğini belli etmektir. E, ben isterim ki herkes sevdiği insana çiçek alsın. E, tabii sadece çiçekle sınırlandırmamak gerekli. Diğer e, hediyelik eşyalar da alınabilir muhtemelen ama çiçek bence birinci sınıfta.
Evet.
E, bizi destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ederim. E, ayrıca size çok teşekkür ederim bizimle röportaj yaptığınız için.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Nazlı Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de herkese çok teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, bölgenize kazandırmış olduğunuz bu kaliteli, güvenilir ve mis kokan yere de sahip olduğunuz için de umarım uzun yıllar boyunca Sarmaşık Çiçekçiliği'nin ismini duymak dileğiyle diyorum. Farklı projelerde, farklı programlarda tekrar görüşmek üzere. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Hoşçakalın efendim.